Merhaba arkadaşlar, ben Nezih Orhon. İnternet yayıncılığını ele aldığımız programımıza hoş geldiniz. Bu bölümde internet yayıncılığı nedir sorusu üzerinde duracağız. Ve sizlerle internetin ne olduğu, internetin gelişim süreci ve özellikleri ve internet yayıncılığına ilişkin kavramları paylaşacağız. Önceden yayın denildiğinde akla ansiklopediler, dergiler, gazeteler veya radyo televizyon programları geliyordu. Ancak bin dokuz yüz doksanlı yıllardan internetin toplumsal hayata girmesiyle yayınlar da çeşitlendi. İnternet kendisinden öncekilere geleneksel medya denmesine neden oldu. Bu teknoloji izler kitleyi edilgen olmaktan çıkardı ve herkesin yayıncı olabilmesini de sağladı. Böylece elektronik kitaplar, bloglar, web siteleri, video oyunları, süreli yayınlar gibi birçok yeni yayından söz etmek mümkün hale geldi. Şimdi gelin internetin tarihine kısaca bir göz atalım. bin yedi yüzlerden beri sanayi uygarlığını yaşayan dünya, yirmi birinci yüzyıl itibariyle yeni bir uygarlığa, yeni bir toplumsal yapıya ev sahipliği yapmakta. İşte bu olgu bilgi toplumudur. Sanayi toplumunun maddiyat temeli yerine bilgi toplumu bilgiyi üretmeye odaklanmıştır. Bilgi toplumunu tanımlamak gerekirse, bilgi ekonomisine dayanan bir sosyal ilişkiler bütünüdür ve gayri safi milli gelirin yarısından fazlasının genel anlamda bilgi sektörüne ait olduğu bir ekonomik yapıdır diyebiliriz. Bilgi toplumuna geçişin en önemli kaynağı teknolojik gelişmedir diyebiliriz. Bu teknolojik gelişmenin bizim programımızı ilgilendiren en önemli kaynağı ise internet. Peki internet nedir? Dünya genelindeki bilgisayar ağlarını ve kurumsal bilgisayar sistemlerini birbirine bağlayan elektronik iletişim ağıdır internet. Veri alışverişini sağlamak amacıyla kurulan ve bilgisayarları birbirine bağlayan ağları düşünelim. Bir ofisteki bütün bilgisayarları birbirine bağlayan sisteme LAN yani yerel ağ denir. Bu ağların daha büyük bir ağ oluşturacak şekilde bağlanmasıyla oluşan ve neredeyse tüm dünyaya yayılan büyük ağ ise internet diyoruz. İnternet bugün kullandığımız halini almadan önce bazı değişikliklere uğramıştır. Bu gelişimin seyrine bakalım. Aslında internetin doğmasına neden olan durum soğuk savaş halidir. ARPANET adı verilen güçlü iletişim altyapısı askeri amaçlı olarak Amerika Birleşik Devletleri'nde kurulmuştur. Bu sistem zamanla üniversitelerin araştırma ağları ile birleştirilerek büyümüş ve geliştirilmiştir. İnternetin askeri ve eğitim alanından evlere yayılması ise bilgisayarın küçülmesiyle mümkün olmuştur. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Usenet ile sivil kullanıcı gruplarının önü açılmıştır. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında ise hipermetin işaretleme dili H T M L ve bilgi paylaşım sistemi World Wide Web kurulmuştur.
İnternetin gelişimini iki döneme ayırabiliriz. İnternet bir sıfır, bir nokta sıfır ve İnternet iki nokta sıfır, iki nokta sıfır. İnternet bir nokta sıfır metne dayalı içerikleri destekleyen bir ortamdır ve etkileşimi düşüktür. iki bin dörtte ortaya atılan İnternet iki nokta sıfır ise sosyal ağ siteleri, wiki uygulamaları ve dinamik siteleri kapsar. İnternet iki nokta sıfır, bağlı dünya, ağ etkisi, kullanıcıları yardımcı yaratıcı kullanarak kullanma, yetkileri genişletme, açıklık, karma hale getirebilme, zengin deneyim sunma gibi özelliklere sahiptir. İnternet kendisinden önce gelen kitle iletişim araçlarının sahip olduğu tüm becerilere sahiptir. Ancak bu araçları sentezleyerek farklı ve yeni bir araç olmuştur. İnternetin bu yeniliklere kaynak olarak bazı özellikleri de bulunmaktadır. İlk özellik olarak çoklu ortamı söyleyebiliriz. Çoklu ortam kavramı ses, video gibi farklı içerik biçimlerinin bir arada kullanılması işidir. Metin, ses, resim, animasyon, video animasyon görüntüleri, etkileşimli uygulamalar internet üzerinden elde edilebilir. Diğer bir özellik ise hipermetinsellik. Hipermetinsellik iletişimi doğrusal olmaktan çıkarıp çok katmanlı ve çok yönlü bir yapıya sokmakta, internet kullanıcısını geleneksel medyanın izler kitlesine oranla çok daha fazla etken bir rolle donatmaktadır. Hipermetin işaretleme dili yani H T M L en yaygın kullanılan dosya formatıdır. H T M L sayfaları kullanılarak metinler değişik şekillerde ekrana getirilebilmekte, sayfalara resim ve ses eklenebilmektedir. Paket anahtarlama özelliğiyle bilgisayarın birbirine bağlanması ve mesaj iletiminde sorunsuz işleyiş hedeflenmektedir. İnternetin bir özelliği de eş zamanlılıktır. Bütün iletişim biçimlerinin ortaya çıkardığı ürün geçici bir etkiye sahiptir. Bir iletişim süreci başladığında kaynaktan çıkan mesajın yeniliği artık tartışma konusudur. İnternet sürekli bir eş zamanlı iletişimin önünü açmıştır. İnternet üzerindeki iletişim benzeri görülmemiş hızla gerçekleşmektedir. Etkileşimlik, iletişimin kendin, kendindekini yansıtması, geçmişten beslenip geçmişi yanıtlamasıdır. Yani ortamın etkileşimli yapısıyla geleneksel kitle iletişimin alıcısı artık etkin bir katılımcı olarak anılmaktadır. İletişimin hedefi, katılımcıların iletişim ortamı üzerinde daha fazla kontrolü olmasından çok bilgi alışverişi olduğunda katılımcılar iletişimden tam olarak yarar sağlamak için etken bir rol, rol üstlendiklerinde, katılımcılar çift yönlü iletişim aracılığıyla mesajlara etki tepki verdiğinde ve iletişim ortamı bir mekan hissi uyandırdığında etkileşim artmaktadır.
İnternetin bu bahsettiğimiz beş özelliğine ek olarak taşıdığı başka nitelikler de vardır. İnternet ortamında seçenekler karmaşıktır. İzler kitle edilgen değildir. Yani kullanıcının çabasını gerektirir. Kendisinden önceki kitle iletişim araçlarından farklı olarak internet kullanıcısı yanıtlaman, yanıtlanmayı beklemektedir. İnternet ortamına enformasyon eklemek, bireyler arası iletişim ve kullanıcı hareketlerinin izlenmesi haliyle kolaydır. Evet sevgili arkadaşlar, internetin tanımı, gelişimi ve özellikleri kısaca işte böyle. Şimdi gelin isterseniz bir de internet yayıncılığına göz atalım. İnternet yayıncılığını daha iyi anlayabilmek için internet tabanlı bilgisayar aracılıklı iletişim kavramı tanımlaması gerekir. İletişim internet tabanlıdır. Demek veri düzeyinde veri iletişim protokollerine uyarak hareket etmek anlamına gelir. Bu olgu içinde protokol, veri değişimi için gerekli kurallar bütünüdür. Bilgisayar ağları, protokolleri bilgisayarın bilgi alışverişinde bulunabilmelerine olanak sağlamak için kullanılmaktadır. Bu kurallar bütününe T C P I P denir. Bilgi ağı üzerindeki bilgi iletimi ve paylaşımı bazı kurallar dahilinde yapılmaktadır. Bu kurallara kısaca internet protokolleri ya da T C P I P protokoller ailesi denir. İnternet tabanlı bilgisayar aracılıklı iletişim kavramı bağlamında bilgisayar terimi basit bir hesap makinesinden çok daha geniş bir anlama sahiptir. İnternet üzerinde bilgisayarlar arasındaki iletişim müşteri servis sağlayıcı client service modelini takip etmektedir. T C P I P protokolü gibi müşteri servis sağlayıcı modeli internet iletişiminin belirleyici özelliğidir. Servis sağlayıcı bir bilgisayardır. Birleştirilmiş donanımı ve yazılımı, yazılım uygulamaları ve enformasyonlar için depo görevi görmektedir. Servis sağlayıcı, müşteri bilgisayarından gelen talep doğrultusunda bilgi göndermektedir. İnternet iletişimi için aracılık, araca bir mesaj yükleme, bir mesajı elektronik ya da manyetik olarak şifreleme, yayımlama ve depolama ile ilgili konuları kapsar. İnternetteki bir mesaj T C P I P protokolüne ve müşteri servis sağlayıcı modeline göre şifrelenir, depolanır ve yayımlanır. İnternette aracılık yaparak mesajın yayımlanması zaman, dağıtım ve medya biçimi gibi faktörlere bağlı olarak yapılmaktadır. İnternet üzerindeki bir mesaj müşterinin veya servis sağlayıcının tercihlerine ve olanaklarına bağlı olarak hedefine bir noktadan bir noktaya, bir noktadan bir gruba, bir noktadan çok kullanıcılı servis sağlayıcısına, bir noktadan sınırlı kullanıcılı servis sağlayıcıya, çok kullanıcılı servis sağlayıcı ve sınırlı kullanıcılı servis sağlayıcı olacak şekilde ulaşabilir. Evet sevgili arkadaşlar, son olarak mesaj aktarma şekillerini de sayarak programımızın sonuna geldik. Bu programda sizlerle internetin ne olduğu, internetin gelişim süreci ve özellikleri ve internet yayıncılığına ilişkin kavramları paylaştık. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.